Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kışlık domates aldık pazardan. Kışlık domates yapacağız. Melemenlik yemeklere katmak için domateslerimizi yıkadık. Rendeleyeceğiz. Ondan sonra işte sos yapacağız bundan. Domateslerimizi rendeleyeceğiz. Şimdi kesiyoruz ortadan. Şöyle keselim. Domateslerimizi rendeliyoruz. Biz rendeledik domateslerimizi, kabuklarını sevmediğimiz için. Siz sev, sever, seviyorsanız robottan da geçirebilirsiniz. Biz onun için rendeledik. Kabuklarını şey yapmadığımız için. Kabuklarını seviyorsanız robottan da geçirebilirsiniz. Domatesimizin rendeleme işlemi bitmek üzere. Rendelemiz, rendelememiz bitti oldu. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Çok az yağ koyuyoruz. Biraz ısınsın yağımız. Domatesimizi koyuyoruz. Domatesimizi tencereye koyduk. Kaynamaya başlasın. Biraz yüksek ateşle şimdi. Kaynamaya başlayınca da kısık ateşte kaynatacağız. Domatesimiz kaynamaya başladı. Bir yemek kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şeker. Bir yarım saat kaynayacak bu domatesimiz.
Sosumuzun içine katmak için biraz da biberlerimiz var. Onları kavuracağız. İçine katacağız biberlerimiz. Şöyle doğruyoruz. Küçük küçük. Bizim biberlerimiz ince olduğu için ortasından kesmiyorum. Biberlerimizi koyduk kavurmaya. Bir bardak da yağ döküyoruz üstüne. Bunu da kavurup domateslerimizin içine katacağız. Bir kaşık da tuzumuzu ekiyoruz. Biberlerimizi kavurduk. Kavanozlarımızın dibine birer kaşık koyuyoruz. Birer ikişer kaşık. Kavanozlarımıza sıcak sıcak domateslerimizi koyuyoruz. Koyduk kavanozumuza domatesimizi, ağzını siliyoruz. Sıcak sudan aldık kapağımızı. Kavanozumuzun ağzına kapatıyoruz sıkıca. Sıcak biraz. Ters kapatıyoruz. Üstlerini kapatıyoruz. Ben bu kavanozlar küçük birer yiyimlik güzel oluyor. Küçük kavanozlara koyuyorum domates sosunu. Açınca bir seferde güzel oluyor. Konservelerimizi kapattık. Koyduk sıcak sıcak kapattık. Kış için hazırladık. Şimdiden yapacak, yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.